Merhaba dostlar. Hepinize selamlar, saygılar. Bora ben. Sizin bildiğiniz gibi e, diğer adım da Doğadaki Sakal. Bugün ormanda değilim. Bir nedeni var. E, evde olmayı tercih ettim. Biraz araştırma yaptım. Bu aldığım Lavvu çadırla alakalı içine bir soba kurmayı düşünüyorum. Onu kullandığım zamanlarda genelde yayla kamplarını çok sevdiğim için ve yaylalarda da e, hava sıcaklığı geceleri bayağı düştüğü için, mesela yazın e, şehirdeyken yirmi beş otuz derecelerde olan hava sıcaklığı yaylada on derece on beş derece daha düşük olabiliyor ve gece bu altı yedi derecelere kadar, hatta üç dört derecelere kadar düşebiliyor. O yüzden madem böyle bir çadır aldım, böyle bir imkanım var, e, içine soba kurayım dedim. Ama biraz araştırdım. Soba fiyatları çok fahiş fiyatlar. Ben de kendim yapmayı planladım. Bugün birlikte bir soba yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Ben biraz hazırlığımı yapayım. Sonra tekrar görüşürüz. Aslında ben sobanın yapımına başlamıştım ama eşim dedi ki e, ya onu yaptım diyorsun, bunu yaptım diyorsun. Yok yay testere, yok işte e, şiş yaptın, hemen üzerine eti geçirip pişirdin. Kim bilecek bunu senin yaptığını ya da nasıl ispat edeceksin gibisinden e, bir uyardı beni sağ olsun. Ve ben de bugüne bıraktım işimi. Dedim ki videoyla hep birlikte yapalım. Şimdi bu sacları ben kendim aldım. Kendim kestim. Bir plaka sac bir metreye iki metre civarında bir ebatlarda oluyor. Bu bir milim galvanizli bir sac. Galvanizli kullanmamın sebebi e, paslanmayı engellemek, yani daha uzun ömürlü olur. Aslında bunu krom kullansam çok daha güzel olurdu. Bakalım ileride belki kromunu da yaparız. Bu sobamızın üst kısmı buradan bir baca çıkışı olacak şekilde bir şuraya bir delik açtım ve şöyle papatya şeklinde bir sacı kıvırarak kenarlarında böyle keserek papatya şekline getirdim. Bunu buraya şimdi e, montajlayacağız. Burası sobamızın baca çıkışı olacak.
Bunun tamamında perçin kullanacağım. Çünkü bir milim sac artı galvaniz olunca işin içinde maalesef kaynak tutmadı. Birkaç deneme yaptım kaynaklama için ama olmadı maalesef. Ee, ben de komplesini perçinle yapacağım. Perçinli olmasının bir avantajı olur. Çürüyen ya da delinen bir parça olursa bunu perçinlerden sökerek yerine yenisini takıp sobamızın kullanımına devam edebiliriz. Ön kapak kısmı için çok basit bir hava deliği açtım. Şu dairesel parçayı kenarından şöyle bir bükerek açıp kapatma noktası oluşturdum. Ee, şu ön kapağın üzerine bunu koyarak birebir matkapla ikisini deldim. Bunu çevirdiğimizde hava akışı kesilecek. Diğer tarafa çevirdiğimizde de, e, deliklerden sobanın içine hava girip daha iyi yanmasını sağlayacak. Çok basit, küçük lavvu çadırın içine sığabilecek bir soba yapıyorum. Hadi bakalım. Ben şimdi videoyu hızlandırırım. Birlikte bir an önce yaparız. Görüşürüz. Sobamızın alt taban, yan duvarlar ve arka kısmını bitirmiş olduk böylelikle. Şu şekilde içine güçlendirici, e, bir bar şeklinde bir köşebent yaptım ben. Almış olduğum sacdan beş santim keserek beş santim boyunda şeritler kestim ve onları böyle büktüm. Bu şekilde şu yanları da destek olması için buralara sabitleyeceğim. Daha sonra üstü de ekledikten sonra bunlarla güçlendireceğim. <clears throat> Alt kısmına da bir tane şöyle bir ızgara koyacağım. <clears throat> Bu ızgarada dökülen külün, e, aşağıya gitmesini ve daha iyi bir yanım sağlayacak. Bakalım şimdi şu üst baca çıkışını da yapalım. Ondan sonra kapak kalıyor. Kapağı da montajladıktan sonra borularını takıp bir yakım yaparız.
Sobamızı tamamladık. Şu alt kısmına gelen yere şöyle e, somunlar puntalamıştım. Ve ayak olması için de böyle bir krom boruların üst tarafına civatayı kaynattım. Bunlar böyle sökülüp takılabilir ayaklar olacak. Fazla yer kaplamaması adına. Evet, gayet güzel çalışıyor. Çok yüksek yapmak istemedim. Sadece yerden e, yerle olabilecek temasını kessin yeter. Sobamızın son hali bu şekilde. Bence gayet güzel oldu. Şöyle her tarafından size göstereyim. Buna borular yaptırmıştım. Tam da içine sığacak kadar boruları iyi ayarlamışım. Böyle boru bulmak mümkün olmuyor. Ee, ben bunları yedi santim çapında ve kırk santim boyunda ayarlattım, yaptırdım sağ olsun. Ee, bir havalandırma işi yapan bir yer vardı. Palmiye Baca diye. Kendisinden rica ettim, beni kırmadı. Bu boruları kromdan ve çok uygun fiyata bana hallediverdi.
İsterseniz sobanın ebatlarını da ben size vereyim. Bacaların çapı yedi santim. Şu baca genişliği yedi santim. Boyları da kırk santim. otuz dokuz santim sanırım. Şimdi sobanın da ebatlarını yazacağım. Ondan sonra bir yakalım bakalım nasıl yanacak. Şöyle sobanın ebatlarına da bir bakalım. Eni yirmi üç buçuk santim. Boyu kırk santim. Ve yüksekliği de yüksekliği de on dokuz santim. Bence gayet yeterli ve şirin bir soba oldu. Hadi bir de yakalım. Çok heyecanlıyım. Gerçekten harika. Bu kadar küçük olup da bu kadar iyi ısı vermesi gerçekten müthiş. Bunu çadırın içinde düşünemiyorum. Yani içerisi herhalde atletle, tişörtle yatılacak duruma gelecektir. Çok güzel çalışıyor. Şunu da göstermek istiyorum. Bakın. Baca kıpkırmızı oldu. Yukarıdan bile ateş çıkıyor artık. Müthiş çekişiyor.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Üzerine biraz kar atayım şöyle. Çok fena kırdı şu anda. Karlar hemen yok olup gidiyor. Bunun üzerinde güzel bir çay demlenir. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğenip bana destek olabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olursa sobayla alakalı ya da herhangi bir şey yorumlara lütfen yazın. Ee, olumsuz ya da olumlu ne varsa hepsini açığım. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.